Herkese merhabalar arkadaşlar. Benim kanalıma birisi böyle bir şey yapmış. Bütün videolarımı gizliye almış. Arkadaşlar bakın, bunu ben yapmadım. Ya kim yaptıysa hoş değil ya. Kim yaptıysa hoş değil ya. İnsan emek verdiği bir yere bir şey yapıyor arkadaşlar ya. Ya lütfen bildirin bakın. Gel bir girmiş hesabıma ya. Bakın. Şu yorum işte. Arkadaşlar bakın, kim yaptıysa hoş değil, yapmasın. Yani resmen emeklerimi mahvediyor ya arkadaşlar. Ben zaten bunu açarken çok mutluydum ya. Lütfen bildirin arkadaşlar.
Şimdi siz bir şey emekle yapsanız ve bunun aynısını size yapılsa siz de hoş, hoşnut duymazsınız. Bunu kim yaptıysa şu an eğer bu videoyu izleyecek, o kesinlikle izleyecek zaten, izlemeyebilir. Kaldırsın bütün her şeyi. Çünkü bu senin hesabına da olabilirdi. Tek Nehir'in hesabına değil, bu senin hesabına da olabilirdi. Öyle düşün. Ya tek bir video için bunu yapamazsın. Ve niye, niye Nehir, niye başka hiçbiri değil? Biz bilmiyoruz ama niye tek Nehir yani?
Arkadaşlar on yedi video ya. Bu ne ya?
Şuradan geçtim.
Bir dur bir dur. Arkadaşlar bakın. Bunu gördüğünüzde bildirin ya. Bütün emeklerim gitmiş ya.
Size de olabilir aynısı.
Bakın arkadaşlar, bütün videolarımı gizliye almış. Onu zaten YouTube Stüdyo'dan açtık. Ben ona yazı yazdım zaten. Niye bağlanıyor? Arkadaşlar bakın. Gerçekten bunu yapmak hoş değil ya. Ya hesabıma birisi girmiş.
Kurtarma e-postan var mı senin?
Bakın. Bakar mısınız ya? Allah tövbe ya. Arkadaşlar lütfen bildirin. Geliyor emeklerimi siliyor ya. Arkadaşlar bakın. Ben sadece bakın Ali Demir videosu attım zaten. TikTok izleyenler falan bilir Ali Demir'i. Şuradan itibaren Savaş Bozkaya Ali Demir videoları falan attım. Ali Demir bir saniye.
Videomun altına lan abi işte okuyorsunuz. Ne, ne hoş musun ne sadece Konolox'un kuzeni olduğunu biliyorum. Konolox senden daha iyi söyle ona yazmış. Zaten arkadaşlar kuzen olduğumuzu da Kerem'in bir videosundan bulmuş. Ya arkadaşlar ben bu videoyu yayınladığımdan beri başıma bela oldu ya.
Ve e, şu an bu söyle yani daha deminki yazan şey kuzen olabilirler. Senin de belki Nehir'in takipçilerinden biri kuzenin. Biz bunu bilmiyoruz. Ve durduk yere insanları yargılama. Kendini yargılanabilirsin bunun sonunda. Gerizekalı mısın sen? Tövbe yarabbim ağzım bozduruyor.
Ya arkadaşlar bakın. Ben bir tane şey attım. Gönderi attım sabahleyin. Zaten Kerem bana dedi ki mesela dedim ki ben onun e, Konolox yani. Dedim ki nasıl bir içerik yapabilirim? O da dedi ki işte sen de benim gibi e, soru cevap videosu yap dedi. Ondan sonra ben de soru cevap gönderisi attım geliyor. Hesabım banlamış. Arkadaşlar bakın. Şunu zaten değil zor buldum. Bu, bu şeyi silmiştim ben. Ee, şu ekranım yapacaktım ya. Şu ekran yapacaktım. Onun için sildim. Ya yapmadım sonradan sildim işte. Ondan sonra gelmiş kanalıma ulaşmaya çalışıyor. Lütfen şu e, şurayı biraz zor değiştiriyoruz da oraya e, takmazsanız arkadaşlar bakın.
Şuradan değiştir. Kalemden değiştir.
Biliyorum orayı şey bakın mesela e, oraya sansür koyuyor.
Şuradan değiştir.
İşte arkadaşlar arkadaşlar şimdi bir haber aldık. E, Konolox yani Kerem e, onun da hesabına yapmışlar.
Aynısı olmuş.
Arkadaşlar zaten şu an gerçekten hasta olunca hani içiniz titrer ya, benim de öyle ya, yemin ederim şu an. Ya yapması hiç hoş değil ya arkadaşlar. Lütfen siz de bu kanalı ya bildirin ya da şikayet edin. Bir şey yapın yani. Getir göster.
Dur bekle, şifremi yazıyor. Ya bak bana cevap şifremi yazıyor.
Arkadaşlar şimdi e,
Ne bu?
Kerem de açıyor.
Konulox.